Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehrimin son örtüsü. Işık ışık dalda dalda bayım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümde bakmayanın mezarını seçeceğim. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne tortun ne keder, dörden de bana da yer ver. Sabah olmasın, dünya doğmasın ne çıkar, yurda ay yıldızımın ışığı yeter. Savaş bizi Tanrı dağları götürdü dün, kızılından ısındı. Dağlardan çöle düştüğümüz dün, dörden ışığındın. En isimli yüzler dağdalı, bayasın güvercinin, savaşın tahtalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ver, ne yetişmek istersen söyle, seni o yetişir.